Evet arkadaşlar, şu anda kartonpiyer alçısı yapacağız. Bu video aslında yani hiç kartonpiyer alçısıyla alakası olmayan, işte evinde tamirat yapmaya çalışan arkadaşlar için. İlk önce su kesinlikle temiz olacak. Alçıyı böyle serpeleyerek güzel eriyecek. Eğer böyle serpeleyerek atmazsak içindeki alçı erimez. Karıştırırken de bu sefer topak topak olur ve çok çabuk donar. Donma aşaması da çok çabuk olur. Yapmak istediğiniz işi de yapamazsınız. Evet. Şöyle yüzeyinde biraz kaldıktan sonra toz alçı, yani suya yeterli anlamında geliyor. Biraz bekliyoruz iyicene. Bunun kıvamı da nasıl oluyor? Yani şöyle söyleyeyim. Koyu bir ayran gibi veya cacık gibi diyeyim. Mesela hiç topak yok. Evet, bu şekilde. Yaklaşık bir 10 dakika kadar çekecek. Bir yoğurt gibi kıvamında olduktan sonra rahat rahat kullanabilirsiniz.